Evet kanalı izleyicileri, tekrar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ekşi mayalı ekmek videolarımıza bir yenisini ekleyerek devam ediyoruz. Bugün üzümlü ekşi mayalı ekmek yapacağız. Ekşi mayanın içine kara üzüm atacağız. Bu videoda şunu da yapacağız. Birebir ölçü ile değil de tahmini ölçülerle göz kararı, el ayarı şeklinde ekşi mayalı ekmeğimizi yapmaya, tutturmaya çalışacağız. Bakın ekşi mayamızı bir bardağın içine koyuyoruz. Yani bir bardak ekşi maya kullanacağız. Gramajı vermeyeceğim. Sadece bir bardak kullanıyoruz bakın. Bakalım nasıl olacak ekmeğimiz merak ediyorum. Bunu teknemize, hamur teknemize boşaltıyoruz. Daha sonra da 5 bardak un koyacağız. Bunun tahmini 4 bardağı beyaz un iken 1 bardağını da tam buğday unundan kullanacağız. Bakın normalde gramajı veriyordum ölçüleri size ama bu sefer vermiyorum. Bir bardak tam buğday unumuzu dökelim ve mayamızla beraber hafif hafif karıştıralım. Bu aşamada suyu da dökebilirsiniz. Bakın suyun gramajını vermedim. Ne kadar olduğu belli değil. Sadece unun yediği kadar su dökeceğiz ve katıya yakın bir hamur elde edeceğiz. Kaşıkta tuttuğumuzda veya tahta spatula ile tuttuğumuzda hamurun düşmemesi gerekiyor. Burada ona dikkat edin. Çok cıvık olmayacak hamurumuz şu anda. Dediğimiz gibi göz kararı yapacağız. Bakın karıştırmaya devam ediyorum ben. Hala un dolu teknemizin içi. Gerekirse bir miktar daha su atabiliriz. Kenarlarda, köşelerde var olan unları da hamurun içine attım. Sanki biraz daha su gerekecek.
Ben de gideceğim. Ben de gitmeyeyim ya. Çünkü hava alıp
Çok az bir şey daha döküyorum ve hamurumu karıştırmaya devam ediyorum.
Daha sonra bakmayacağım ama. Çok sıkıntı çıkıyor Gökçe. Serbest
Bakın katı bir hamur olacak.
Çok kötü daha fazla. Bu serbest.
Bakın hamurun kıvamını biraz sonra size göstereceğim. Kaşıkla kaldırdığımızda akmayacak kıvamda olması lazım. Dökülmeyecek kıvamda olması lazım.
O günden sonra sıralar da yasaklandı. Bu felaket.
Bakın topladım hamurumu güzel bir şekilde ve kaşığa tuttuğumda bakın böyle sertlikte olması gerekiyor. Bakın sertlik bu olacak. Bunu yaptıktan sonra hamurumuzu bu kıvama geldikten sonra hamurumuzu ne yapacağız? Tezgaha koyacağız ve vurma yöntemiyle içindeki gluteni iyicene salmasını sağlayacağız. Şöyle tezgaha vuruyoruz. Katlama yöntemi yapıyoruz burada. Bunu yaklaşık olarak bir 7 ile 10 dakika arasında yapmanız lazım.
Bakın bu çok şu anda pürüzlü bir kıvam. Bu pürüzlü kıvamı biz pürüzsüz kıvama getirene kadar bu şekilde tezgahta dövmeye devam edeceğiz. Kaldırıyoruz, vuruyoruz, yan tutuyoruz, tekrar vuruyoruz, yan tutuyoruz, düz vuruyoruz, yan tutuyoruz, düz vuruyoruz şeklinde bu şekilde 7 ile 10 dakika civarında hamurumuzu tezgaha vura vura yoğuracağız. Bu şekilde gluten tamamen açığa çıkmış oluyor. Hamur birbirini daha rahat, daha güzel, daha sıkı tutuyor ve ele de yapışmaz hale geliyor. Ekşi mayalı ekmekle ilgili zaten bir sürü videomuz var. Bunları da mutlaka seyredin. Çok faydasını göreceksiniz. Bugün ölçüsüz ve orantısız, göz kararı, el ayarı ile ekşi mayalı ekmek yapıyoruz birlikte. Bakın yine vuruyoruz, alıyoruz. Bakın pürüzsüz hale geldi biraz daha. Tamam. Ve bu şekildeyken ekmek teknemizi yağlıyoruz ve içine koyuyoruz. Bakın elimize yapışmadı. Elimizde neredeyse hamur yok. Ama bu arada tuz atmayı unutmuşuz. Tekrar hemen çıkardık. Fazla bekletmeden tuzladık. Hemen katlıyoruz tekrar. Bir 3-4 dakika daha veya birkaç dakika daha bu şekilde tezgaha vurarak tuzu hamura yedirmeye çalışıyoruz. Zaten katlayacağız. O kadar önemli değil. Katlama aşamasında tekrar karışır zaten. Ekmek teknemize koyduktan sonra ağzını kapatıyoruz ve yaklaşık 45 dakika bunu dinlendiriyoruz şimdi. 45 dakika, 1 saat fark etmez. Zamana motomot bağlı kalmanıza gerek yok. Çünkü ölçüye tam olarak birebir ölçüye riayet etmeden yapıyoruz. Evet, 45 dakika geçtikten sonra ilk katlama aşamasına geçerken ekmek makinelerinde olduğu gibi üzümlerimizi içerisine koyuyoruz. Burada kara üzüm koymanıza gerek yok. Normal üzüm de koyabilirsiniz. Kuru üzüm de koyabilirsiniz. İçerisine zeytin de koyabilirsiniz. Daha önceki videolarımızda var. Çörek otu da koyabilirsiniz. Fındık, ceviz de koyabilirsiniz. Fark etmez. Ben bu seferlik ekmeğin tadını merak ettiğim ve size de göstermek adına hem büyük hem iri olduğu için ekmekte acaba nasıl duracak, ekmeği parçalayacak mı diye merak ettiğim için size de göstermek istedim. Bu şekilde katladık 4-5 defa ve tekrar mayalamaya bırakacağız. Yaklaşık 45 dakika 1 saat civarında tekrar dinlenmeye bırakacağız. Evet, yaklaşık 45 dakika geçti ve ikinci katlama aşamasında yine aynı şekilde katlıyoruz. Bakın hamurumuzu fazla yırtmıyor. O kadar büyük olmasına rağmen, sert olmasına rağmen hamurumuz gayet dirayetli, gayet sağlam duruyor. İyi direndi üzüme. Bakın bu şekilde katlıyoruz.
Ve tekrar bakın 3-5 defa katlayın, problem yok. Nasılsa tekrar dinlenecek ve mayalanacak. Tekrar mayalamaya bıraktık. Bakın hamurumuz büyüdü. Şimdi bu aşamada tezgaha alıyoruz. Tezgahımızı güzelce unlayalım. Tezgaha yapışmasın. Bu şekilde katlayarak bakın baş parmağımıza tutuyoruz ve diğer parmaklarımızı alıyoruz ve içine hava almasını sağlıyoruz ve yuvarlak somun şekline getiriyoruz. Bu ekmeği biz somun şeklinde yapacağımız için bakın bu şekilde yuvarlıyoruz. Bakın pürüzsüz bir yüzey, harika bir ekmek görüntüsü, hamur görüntüsü oldu ve kara üzümleri, sert üzümleri de burada fazla görmüyoruz. Dikkat ediyorsanız bakalım piştiğinde nasıl olacak çok merak ediyorum. Hep birlikte göreceğiz. Kabımızın üzerine temiz bir bez kapatıyoruz. İçerisini unluyoruz yapışmasın diye ve ekmeğimizi içerisine koyuyoruz. Düzgün bir şekilde ekmeğimizin üstünü de kapatacağız ve buzdolabına kaldıracağız biraz sonra. Bu aşamada ekşi mayaların temel özelliklerinden bakın. Her ekşi mayada aynı şeyi yapıyoruz ve yine yapacaksınız. Ekşi mayalı ekmek ne kadar çok mayalanırsa ekmeğin lezzeti o kadar artar. Bu yüzden dolaba koyduğumuz hamuru 24 saat ile 36 saat 48 saat arasında bekletebilirsiniz. Biz burada sadece 24 saat beklettik. Yani bir gün. Hani ekmek yiyecekseniz bir gün önceden bunu yapmanız lazım. 24 saat sonra hamurumuzu dolaptan çıkardık. Bakın sertleşti, mayalandı, gluten mayalar gluteni parçaladı. Güzel bir şekilde gluten miktarı azaldı. Şimdi hamurumuzu fazla zedelemeden, mayasını bozmadan güzel bir şekilde bakın bu şekilde güzel bir şekilde yağlı kağıdımızın üzerine koyduk. Üzerini ekmek kesme aparatımızla kesiyoruz. Güzel bir yarık attık. Bu yarık sayısı, miktarı, şekli tamamen size kalmış. Önceden 240 derecede ısıtılmış olan fırınımıza koyuyoruz. Güzel bir şekilde. Tepsiye de koyabilirsiniz. Ben genelde tepsiye koymamayı tercih ediyorum artık. Alttan ve üstten her taraftan ısı geliyor. Daha sonra fırınımızın ısısını bakın 200 dereceye veya 220 dereceye çıkıp indirebilirsiniz. İçerisi nemli kalsın diye, ekmeğin yüzü kabuk bağlasın diye içerisine su püskürttük ve buharlı hale getirdik. Ekmeğimiz bakın kabarmaya başladı güzel bir şekilde. Şişiyor. Tekrar arada su püskürtebilirsiniz biraz daha nemli kalsın diye. Ekmeğimizi tekrar pişirmeye devam ediyoruz. Bakın burada hızlandırılmış görüntü var. Ekmeğimiz azar azar pişiyor, kabarıyor ve şişiyor. Bakın kocaman ekmek oldu. Ufacık hamur koskocaman ekmek oldu ve harika bir görünüm var ekmeğimizin.
İçerisinde su püskürtürken çok fazla fırının kapağını açık kalmasını açık bırakmayın. Isısı dışarı çıkmasın. Bakın ekmeğimiz mükemmel oldu şu anda ve pişti. Harika bir görüntüye sahip. Daha çok pişirdik ve ekmeğimizi fırından çıkarıyoruz. Ve kara üzümlü ekmeğimiz hazır. Görüntü muhteşem. Somun ekmeğimiz bu şekilde görünüyor. Kokusu mükemmel, tadı da eminim öyledir. Mutlaka deneyin. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.